Yani bu bayram telaşı, yani bayram az kaldı biliyorsun. 6-7 gün kaldı. Yani şekerlerimiz başladı. Misafirler şeker alıyorlar. Yani lokum alıyorlar. Mecbur şimdi bir misafir evine geldi mi mecbur şeker lokum ikram edeceğim ki bayram öyle ilerlesin. Yani oluyor. Yani başladı artık, zaten son günlerimiz kaldı. Şu an geliyor adamlar soruyor. Kimi 1 kilo alıyor, kimi yarım kilo. Herkes kendi bütçesine göre ona göre hazırlığını yapıyorlar. Fiyatlar yani 80'den başlıyor, 100 lira, 150 lira kaliteye göre. Yani en güzeli şu an 150 lira, o da kent şekeridir. Diğer normal şekerler de 80-100 lira arası değişiyor. Her sene bildiğimiz gibi %50 zam geliyor zaten her sene de. Gene geldi. Geçen sene 50-60 liraydı. Bu sene 80-100 lira. Yani her sene daha kötü oluyor. İnşallah bunların önü tutulur yani. Yani bunu ben de anlamadım. Yani bir de dolara mı bağlayalım, euroya mı bağlayalım? <clears throat> Bunu kendimiz yani bizim büyük ticarlar bunu kesin yapıyorlar yani. Türkiye içindeki adamlardır. Dolar molardan değil yani. Yani aşırı şikayetçiyiz. Yani biz de kendimiz hani 100 lira şeker dediğimizde biz de kendimiz çekiniyoruz yani. Kimi istemez ki 50 lira dersin, 40 lira dersin. 100 lira yani herkes için de zor bir şeydir. Mecbur alacaklar yani, sonuçta bayram geliyor. Mecbur şimdi bir misafir geldiğin zaman bir şey ikram etmesen mesela diyecekler bu insan cimri midir, bir şey ikram etmiyor da. <laughs> Mecbur alsınlar yani. Yani genelde fındıklı olur, fıstıklı lokumlar, beyaz olan, kargül lokumlar dediğimiz o beyaz lokumlar tercih ediliyor. Evet, yani onlar da aynı fiyat işte 120'den 150 arası.